Cübbeli bin dokuz yüz seksen yılında Medineli büyük bir alimin kendisine Mehdi çıktı dediğini anlatıyor. on sekiz Mart iki bin on bir Flash T V.
Birçok alimler, veliler Mehdi'nin gelmesini ister. Onun için ben bunu çocukluğumdan beri şu anda yaşıyor diyorlardı. Ben seksen senesinde Medine'deki çok büyük bir alimi ziyaret ettiğimizde bizzat onun ağzından duydum. Dedi ki şu anda yaşıyor dedi. seksen senesinde. Birçok alimler, veliler Mehdi'nin gelmesini ister. Onun için ben bunu çocukluğumdan beri şu anda yaşıyor diyorlardı. Ben seksen senesinde Medine'deki çok büyük bir alimi ziyaret ettiğimizde bizzat onun ağzından duydum. Dedi ki şu anda yaşıyor dedi. seksen sene ki bu yüzyılda çıkmayacak. Neden? Diğer mektupta, bugün onu okuyamayacağım. Haftaya o mektup çok uzun. Onu okuyacağım. Mesela orada ne diyor? yirmi sekizi geçti diyor. yirmi sekizi geçti ne demek? bin yirmi sekiz. İmam Rabbani bin otuz dörtte öldü, vefat etti. Hicri. yirmi sekiz olduğuna göre diyor, yüz başını geçti, daha gelmez. Şimdi kaç? bin dört yüz otuz bire beş on gün kaldı. yirmi sekizden sonra gelmiyorsa otuz birden sonra hiç gelmez. Ben şimdi milleti kandırıyor muyum? Millete efendim e, geldi gelecek deyip de ondan sonra efendim e, sahtekar Mehdilere yol mu açayım? Efendim arayın bulun Mehdi'nizi diye millete efendim milleti dalalete mi sevk edeyim mi? Olmayacak işte. Bu yüzyıldan Mehdi geçti. Çıkamaz. Çünkü o, ben öyle demiyorum, hadis-i şerif öyle diyor.
Siz öyle diyorsunuz.
Her yüzün başında diyor.
Ama yani sizin gibi düşünmeyenler de var.
Düşünmeyen var da neye dayanıyor? Duvara dayanıyor.
Bilmiyorum.
<laughs> Ben hadise dayanıyorum.
Bilmiyorum.
O neye dayanıyor?
Yani işte Mehmet Ali Hoca'nın e, sözleri var.
E, e, yanlış, görüşü yanlış. Ben bu dergide yazdım. Efendim bu bütün kırk tane hadis koydum. Hangisi oldu bunların dedim. Hiçbiri. Peki hiçbiri olmadıysa efendim Arifan dergisinin, Arifan bu yazı, bu sayı, bu sayı nasıl kaynaklarım?
Hatta evet yani geçen sayı var benden. Okudum, yazıyı okudum.
Çıktı diye, çıktı diyen ne diyor biliyor musun?
Yani e, tabii.
Keşiflere göre diyor. Hiç keşfe göre ilim olur mu?
Evet. Tabii e,
İlham e, ehli sünnete göre bir şeyin sıhhatini bilmenin sebebi olur mu?
tabii Mehmet Ali Hoca e, anladığım kadarıyla Adnan Oktar'ın televizyonlarına verdiği bir cevap dolayısıyla bu konuyu gündeme taşımış gibi anlaşılıyor.
Bilmiyorum ben, ondan bir haberim yok ama onlar ona mal bulmuş mağribi gibi.
Daha düne kadar yedi sene veya sekiz sene önce olabilir. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi Sabancı'da Beyan dergisiyle yapmış olduğu bir toplantıda bana geldi. Yani şey, ispatlayabilirdi bunu. Mehdi şu anda otuz yaşında demişti. Yani, yani o günlerde aynı şeyleri konuşuyorduk. Efendi Hazretleri de ha, söylüyor.
Şimdi bak bu konuşmayla konu bitti. Yani Cübbeli artık hiç uzatmasına gerek yok. Deccal'in de çıktığını, Süfyan'ın da çıktığını, Mehdi'nin alametinin hepsinin çıktığını yıllarca savunmuş. Ve yaşını da söylüyor. Mehdi şu an otuz yaşında diyor. O bunu da söylemiş. Evet. Bunun geri dönüşü olmaz. Ve yıllarca ağzından kaçmış bir laf değil. Yıllarca. Yani ta bin dokuz yüz seksenlerden itibaren savunduğu bir gerçek bu. Ve son yıllarda da açıkça söylemiş artık. Şu an o yaşını da bildiriyor.
Evet.
Sonra ben pişman oldum, vazgeçtim demiş olsa dahi Mehdiyet'in bilimsel delillerini gördüğünü açıkça itiraf etmiş oluyor. Yani bundan sonraki ifadeler geçerli olmaz.